Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Sizlere bu videoda MEKANIN ÇAKRALARI kitabının ne olduğunu, bu kitaptan nasıl faydalanacağınızı ve kendi mekanlarınızı nasıl dönüştüreceğinizi anlatmak istiyorum. MEKANIN ÇAKRALARI kitabı, çakraları metafor olarak kullandık. Nasıl bedenimizde çakralar var temsili olarak ve buradaki enerji akışı düzgün hareket ettiğinde her şey anda bolluk ve bereketle hayatımızda yaşanıyorsa, işte mekanlarımız da aynı. Mekanlarımızın da yönleri var ve bu yönlerin anlamları var. Ve bu anlamlar ister olumlu olsun ister olumsuz olsun, bu yönlere göre yaptığımız uygulamalarla kendi mekanlarımızı doğayla aynı ritimde tutuyoruz. DoğanınRitmini aslında mekanlarımıza taşıyoruz. Feng Shui'de her bina yapıldığı tarih ve baktığı pusula yönüne göre bir enerji haritası var. Bütün bu anlam ve yönler kendi mekanlarımızın içine girdiğimizde, ister iş yeri olsun ister evimiz olsun, yapıldığı tarih ve baktığı yöne göre değişiyor. Mekanın öz kendi enerji haritasını bulabileceğiniz bir kitap hazırladık sizler için. Bu ebruatalay.com benim sitem. Hemen incele ve satın al kısmı var. Burayı tıklıyorsunuz. İlk önce satın almanız gerekiyor ve üye olmanız gerekiyor. Ondan sonra bir panel size kendini açıyor olacak. En üstte bir video var. Bunun altında yazısı var. Siz bütün yazıları şuradan, dosyalardan indirebiliyorsunuz. Evet. İlk giriş kısmı dediğim gibi kaderlerimiz ve mekanlarla nasıl buluşuyoruz? Bununla ilgili hem yazıyı hem videoyu kitaptan ücretsiz okuyabilirsiniz. Daha sonra size istedik ki FengShui uygulamasından önce bu felsefenin ne olduğunu, nasıl doğduğunu, nasıl mekanlara geldiğini anlatalım. Daha sonraki bölüme geldiğimizde işte burada uygulama adımları başlıyor. Şimdi binanın yapım tarihini belirledik. Feng Shui'de zaman döngülerini anlatıyoruz. Ön cephe neresi? Binaların bakan yüzüdür ön cephe. Ön cepheyi belirledik burada. Sonra ben pusula nasıl kullanacağım? O yüzden videoda tek tek farklı pusulaları nasıl kullandığım yer alıyor. Şimdi biz doğum tarihi ve pusula yönüyle birlikte uçan yıldız formülünü mekanda çalıştırıyoruz. Yani bu formülle mekanın yönlerine sayılar geliyor. Ve bu sayılar da bize o mekanın enerjisini gösteriyor. Biz bu formülü sizin için biz kendimiz çalıştırdık ve sizin anlayabileceğiniz basitlikte tablolar oluşturduk. Siz şimdi binanızın yapım tarihini biliyorsunuz. İşte atıyorum 1990'da yapıldı benim binam. O zaman 7. dönem binası. O zaman ne yapacaksınız? 7. dönem binasına tıklayarak onun içindeki tablolardan kendi pusula yönünüzün tablosunu bulacaksınız. İşte evinizin enerji haritası elinizde ya da iş yerinizde. Bu kadar basit.
Pusulayla ölçü alıyorsunuz. Burada binanızın hangi yapıldığı tarihe göre zaman dilimindeki şemaları inceliyorsunuz ve buraya girdiğinizde de size o dönemlerin haritaları çıkacak. O kadar değerli bir şey ki gerçekten de çok böyle gururla bunu sunuyoruz. Türkiye'de birebir hem uygulama kitabı hem de herkesin kendi mekanını bulabileceği bir sistemi geliştirmenin de gururunu yaşıyoruz. FengShui sürekli kendini güncelleyen bir şey. Neden? Doğa duruyor mu? Durmuyor. Zaman durmuyor. Her şey değişiyor, dönüşüyor ve gerçek uygulama değişim ve dönüşümle yenilenen uygulama oluyor. Biz bu kitapla dediğim gibi size sadece Feng Shui'den bahsetmiyoruz. Birebir Feng Shui'yi adım adım uygulamanızı sağlıyoruz. Benim için gerçekten kendi mekanlarınıza doğru uygulamayı yapıp bunu hayatınızda kazandırmak ve buradan da bu yaşadığımız yoğun ve zor dönemlerde destek alıyor almanız çok önemli. O yüzden hem Ebru Atalay takımında benden eğitim almış arkadaşlarım hem ben özellikle ilk 100 kişiyi birebir Zoom'da böyle benimle gördüğünüz gibi konuşarak, mekanlarını inceleyerek, farklı önerilerimiz olursa tavsiye ederek hediye olarak veriyoruz. Ama onun dışında kitabı alan herkese bir link oluşturduk. O linkten bize yaptığı çalışmaları gönderiyor ve biz bakıyoruz, diyoruz ki evet Ayşe Hanım, tablonuz doğru, bu doğru, bu şekilde ilerleyebilirsiniz, doğru gidiyorsunuz. Bunun altına imzamızı atıyoruz efendim takım olarak. Hepinize takıma hoş geldiniz diyorum. Görüşmek üzere.